Selamlar arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. yüz yedi seri numarası Temmuz iki bin yirmi dört benden çıkışlı. Şuradaki numaram WhatsApp numaram. İletişim WhatsApp'tan. İşte damla olsun, bıldırcın çeko olsun, şöyle kahverengi pelesenk olsun, kolye olsun, mamut olsun, ne isterseniz iletişime WhatsApp'tan geçebilirsiniz. Evet, vedalaştığım güzelliği şöyle bir göstereyim. on nokta üçe on beş komple seçme happi, en yakışıklısından. Gergedan ağacım. Misafirim olan Yücel abime hayırlı olsun dedim. Kendisi burada şu an tesbihleri inceliyor. Meşhur edeyim mi abi seni de? <laughs> Yücel abim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
<laughs> Yücel abime hayırlı olsun. Kendisine sırçalı kuka yapmıştım. Hem ipini değiştirdim hem ziyaretime geldi. Sırçalı kuka efsane olmuş. Şöyle rengini göstereyim, sırçalarını görün. Evet, bir tane de gergedan ağacıyla Yücel abime uğurluyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet güzel abim, elinde eskisin. Güzel günlerde meşk eylesin. Evet arkadaşlar, dediğim gibi tesbih ve tesbih malzemesi için bana WhatsApp'tan yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Hayırlı günleriniz olsun.